Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Expert Talks'un bir bölümünde daha sizlerle beraberiz. Benim ismim Yüksel. Google Asistan konusunda geliştirici topluluklarına katkıda bulunmaya çalışan bir Google Developer Expert'üm. Expert Talks isimli bu video serisinde ise diğer Google geliştirici uzmanlarıyla, yani GDE'lerle görüşüp onların topluluk hikayelerini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Eğer seriyi daha önce izlemediyseniz açıklamakta fayda var. Google geliştirici uzmanları ya da Google Developer Expert'ler Google çalışanı değiller. Ancak belirli bir konudaki uzmanlıkları ve topluluk katkıları mülakatlar sonucunda kanıtlanmış ve Google tarafından Google geliştirici uzmanı unvanını kullanmaya hak kazanmış bazı gönüllü geliştiriciler. Expert Talks'un bugünkü konuğu hem Dart hem Flutter konularında uzman olan Gazihan Alankuş. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan Gazihan Hoca'yı arayalım. Merhaba, hoş geldin Gazihan, nasılsın?
Hoş bulduk Yüksel, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben, teşekkür ederim. Şimdi bu programın şu anda teknik olarak 4. konuğusun. Ama tabii bölümleri hangi sırayla yayınlayacağız henüz bilmiyorum. Bize birazcık kendinden bahseder misin?
Evet, 40 yaşındayım, evli bir çocuk babasıyım. Şöyle çok standart bir şey. <laughs> Yarışmaya İzmir'den katılıyorum. Şimdi ben kendimden bahsedecek olursam işte bilgisayar mühendisiyim, ODTÜ bilgisayar mezunuyum. İlkokul 3'ten beri bilgisayarlarla haşır neşirim. İşte Taş Kafa ve Bilgisayar diye bir eki vardı Doğan Kardeş Dergisi'nin. Orada böyle daha bilgisayar falan görmemişken işte vay böyle bir şey varmış, işte hesaplama yapıyormuş falan böyle çocuklara çok güzel anlatan bir dergi vardı. Oradan işte abimle bilgisayarla tanışıp işte bilgisayar kursları vesaire derken böyle daha dijitalleşmemişken dünya işte 80'li yıllar böyle vay piksellerden yazı var falan ekranda, o moddan bilgisayar dünyasına girip böyle bir yerden bilgisayar mühendisliğini duyup sonra işte ODTÜ bilgisayarın iyi olduğunu öğrenip oraya girip falan böyle hayallerimi gerçekleşme fırsatı buldum. ODTÜ bilgisayardan mezun olduktan sonra kısa bir süre Türkiye'de çalışıp Amerika'ya doktoraya gittim. O arada doktora yapıyorken doktora uzadı, hoca değiştirdim falan. 7 yıl Amerika'da da kaldım toplam. St. Louis, Missouri'de. 2010 yılında Google'da staj yapma imkanı buldum. Bizim bir hocamız oraya gitmişti. Onun bağlantılarıyla, onun referans olmasıyla. Orada işte Google benim için şey demekti. Yani böyle iyi kod, kaliteli kod, kütüphanelerini falan böyle kullanıyorduk şeyde doktora yaparken, yazılımları geliştirirken. Oraya gidince de onu böyle yaşama fırsatı buldum. Orada işte Dart dili daha çıkmamıştı, bu Flutter'ın kullandığı Dart dili. Ama işte daha emekleme aşamasında bir şeyler yapıyorlardı o açıdan. Bir hackathon yapmışlardı, ona katılmıştım. Google içinde dördüncü olmuştum. Böyle eğlenceli şeyler oldu. Ondan sonra tabii 7 yıl Amerika'da uzun bir süreydi benim için. Bir süre sonra İzmir'in güzelliğini her geliş gidişte fark ettikten sonra İzmir'e kesin dönüşü 2011'de yaptım. O zamandan beri burada İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Bir yandan 1,5 yıl önce şirket kurdum. Flutter uygulamaları geliştiriyoruz. 3 tane çalışanım var öğrencilerimden. Böyle sevdiği işi yapan, Google Developer Expert olan, aynı zamanda insanlara sevdiği şeyleri öğretmeye çalışan birisiyim diyebilirim.
Harika. Çok güzel bir girizgah oldu aslında. Şimdi genelde daha böyle iş mülakatlarına girmeye alışık insanlarla bu programı yaptık. Onlar hep kendinden bahseder misin sorusunu sanki iş mülakatındaymış gibi cevapladılar. Sen de daha böyle bir yarışmaya katılmışsın, bilgi yarışmasındaymışsın gibi cevapladın. Güzel bir değişiklik oldu. Şimdi aslında birazcık bahsettin hepsinden ama bu konuları artık detaylı sormak istiyorum.
Hı.
Öncelikle Flutter ve Dart konusunda GDE olduğunu biliyorum. Neden bu alana ilgin var? Tamam, belli bir dönem hani bunun emekleme aşamasını görmüşsün ama aynı zamanda Flutter'la ilgili bir şirket de kurmuşsun. Neden bu Flutter tutkusu? Bunun kaynağı nedir?
Evet, güzel soru. Şimdi düşününce hep böyle browserlara bir şeyler yaptırmak hevesim vardı benim. Ta ilk böyle bir zamanda Netscape Navigator'dan önce bir şey daha vardı. Şimdi unuttum adını. Netscape 3'ü falan kullanıyorduk biz ODTÜ'de. Yani o zamanlar böyle JavaScript var, basınca bir şeyler oluyor falan. İşte browser'a bir şeyler yaptırma, JavaScript öğrenme falan. Ama daha sonra JavaScript'i dilden böyle bir yandan C++ falan görüyorsun üniversitede. İşte neden işte her şey efficient olmalı. Benim verdiğim örnek JavaScript işte öğrenci evine girmek gibi, yani bir böyle iş ortamından <laughs> çıkıp böyle her şeyin dağınık olduğu, her şeyin serbest olduğu. Hep böyle bir arayış vardı. JavaScript dışında bir şeyler. Web'e bir şeyler yapayım ama JavaScript'le yazmayayım. Google'ın GUI'ti vardı. Google Web Toolkit, Java ile yazıyordum mesela. Onunla ilgilenmiştim biraz. Hatta o sayede girmiştim Google'daki staja zaten biraz uğraştığım için. Daha sonra işte hep böyle browser'a JavaScript harici bir şeyler yaptırma derken Dart dili de zaten o amaçla çıktı. O hackathon'da da işte bu Java Virtual Machine var ama biz de kendimiz bir Virtual Machine koysak browser'a ne olur, neler yapılabilir falan diye bir şey yapıyorlardı. Ben de bir üç boyutlu simülasyon yapmıştım orada. Hoş olmuştu. Benim şeyim oydu yani. Beni galiba beni buraya çeken o oldu. Dart dili ilk başta browser için çıkıyordu çünkü. Daha sonra onu orada gördükten sonra takip edince işte ve de bu dilde kalmamı sağlayan async await olayı oldu. Futures, asenkron programlama. Benim sunumlarımın çoğu da o konuda zaten. İşte C++ ve Java'da işte doktora yaparken ve de çalışırken daha öncesinde epey bir multi-threaded kod yazmışlığım vardı. Bu bayağı zor bir şey. Böyle sürekli bir yerden tokat yeme ihtimalim var kodu yazarken. Bir şey yapıyorsun, altından biri götürebiliyor. İşte bir bug'lar çıkıyor. Çok zor bir şey multi-threaded programming güzel yapmak ama bu async await tek bir threadle asenkron işi böyle çok şık bir şekilde halletmeni sağlıyor. O böyle ilk gördüğüm Dart'ta aşık oldum resmen. Ve de sürekli bununla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle bir yerde log mu parse edeceğim? Açıyorum, Dart VM ile yazıyorum falan daha alfa, beta aşamalarında. İşte ne bileyim kendim bir Trello client yazmaya çalışmıştım. Yarım kaldı falan. O arada işte böyle async await ile web'den bir şeyler fetch edip parse etmeyi falan gördüm. Biraz contribution yaptım birkaç library'e. 2015 yılı civarı.
Beni dil çekti açıkçası. Zaten bu işte daha sonra Angular Dart vardı. Web uygulaması yazmak için Dart'la. Onunla bir uygulama yazdım bir arkadaşımın şirketine. Derken böyle hani bu sevgi böyle bir şey, sebep olsa da Dart'la bir şeyler yazsam şeklinde derken evet yani bu çekti beni. Dart diline bu çekti. Daha sonra Flutter çıkmadan önce bu Dart konferanslarının bir tanesinde şey vardı. İşte böyle bakın küp döndürüyoruz OpenGL gibi mobil uygulamada cihazda. Bir gün acaba bununla mobil uygulama yazılır mı Dart'la falan derken herkes bir bakıyorlar ki YouTube'da en fazla istatistik o, en fazla izlenen video o çıkıyor. Sonra diyorlar tamam evet bunu yapmak lazım demek ki. Derken işte Flutter çıktı. Flutter'da ilk çıktığı zamandan beri takip etme şansı buldum böylece. Beni çeken buydu. Yani çok keyif alıyorum Dart ve Flutter'da kod yazarken. Çok hızlı bir şekilde bir şeyler üretebiliyorsun, dönüş alabiliyorsun. Okulda da, üniversitede de 3 mü 4 mü yıl oldu ne? Ben mobil uygulama geliştirme dersimde Flutter'ı kullanıyorum. Flutter ve React Native anlatıyorum. Birbirine çok benzeştiği için birini anlatınca diğeri de zaten çoğunu anlıyor öğrenciler. Dünyada bildiğim kadarıyla ilk benim. Hala belki tek de olabilirim. Flutter'ı mobil uygulama geliştirme dersinde bir üniversitede kullanan öğretim üyesi olarak. Bir tane duymuştum. Sakarya Üniversitesi mi demişlerdi acaba ama bulamadım internette. Böyle yani benim alakam bu şekilde. Orada öğrenci yetiştiriyorum. İyi öğrencilerden geliyorlar, beraber projeler falan derken işte şirketi de TÜBİTAK'tan destek alarak başka bir konuda kurmuştum. Şirket olunca her şeyi yapabiliyorsun. İşte şu anda müşterilerimiz var. Mobil uygulamalar geliştiriyoruz. Böyle zevkli işler yapıyoruz diyeyim.
Harika. Çok güzel bir hikaye aslında. Async Await ile ilgili şeyi hatırlıyorum. Benim ilk sunumlarımdan bir tanesi İzmir'deydi.
Evet.
Benden hemen önce sen Async Await anlattın. Sonra ben de asistan kütüphanelerinde işte callback hell'e düşülmemesi için o zaman da ES6'te Async Await yeni. Ondan bahsettim. Seni izleyiciler arasında gördüğümü hatırlıyorum. Async Await deyince gözlerim parladı. Yani hani gerçekten sevdiğin bir konu olduğunu daha o zaman hiç tanışmadığımız halde anlamıştım. Öyle de güzel bir anı fiziksel etkinliklerin olduğu zamanlar.
Ah, ah.
Şeyde <laughs> güzelmiş bu arada. YouTube'da en çok izlenen videonun arkasından böyle bir ürün kararı vermeleri. Burada hemen utanmadan şey yapabiliriz. Yani eğer bu videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp bize de söyleyin ki bundan sonra daha fazla çekelim. Bak ürün kararları buna göre veriliyormuş.
<laughs> Kesinlikle. Yani tamamen kararı ondan mı verdiler bilmiyorum ama bu şeyin bir parçası olduğunu biliyorum. Bunu yönlendiren şeylerden birisi olduğunu biliyorum.
Olsun olsun şimdi onlar beğensin.
Tabii.
Siz yine de beğenin.
<laughs> Beğeni mutlaka.
Ondan.
Nerede tuş?
<laughs> Aşağıda. Güzel. Peki şimdi Google'daki yaz stajına biraz değindik. Ben onunla ilgili şunu sormak istiyorum. Sen sonradan Dart olacak bir, daha doğrusu Dart VM haline gelecek bir konuyla ilgili hackathon'a katıldın ve bunun ilk adımlarını gözlemleme şansın oldu. Şu anda da bu konuda işte dünyaca tanınan uzmanlardan bir tanesisin. Aradaki farkı nasıl görüyorsun? Yani o yıldan bu yıla sence gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. İnanılmaz bir gelişme oldu.
Yani bir bu bir Bitcoin, öyle söyleyeyim ben sana. Bitcoin'i de daha ilk çıktığı zaman ben böyle bir sentler falanken işte keşke alsaymışım diyorum. Yani yok Bitcoin doğru dürüst. Ama gerçekten ben bu konularda geektim böyle işte Bitcoin'i böyle daha ilk çıktığı zamanlarda duyuyordum. Böyle tartışıyordu insanlar falan. Bir ara hatta şey kurmuştum, nasıl oluyor mu olmamıştı benim bilgisayarda. <laughs> Olsaydı belki oradan bir iki kalacak. Neyse. Bunu ona benzetiyorum yani. O zamanlarda işte kimsenin çok çok kişinin önemsemediği, sadece işte Google'da çalışan insanların kullandığı bir dildi. İnanılmaz bir gelişme gösterdi. Nasıl diyeyim? Ya o zamanlar çok inovatifti bu async await falan konusunda. JavaScript'te bu çıkacak olan şeyleri çok önceden dile böyle en güzel şekilde yerleştirmişlerdi. Bütün kütüphanesini zaten async await'li feature'lı yapmışlardı. Yani istesen de bekletemiyorsun thread'i şeklinde yapmışlardı. O çok güzeldi. O zamanlar tabii şeydi, ben ilk hackathon'a katıldığımda Java ile yazıyorduk. Java ile kendi başka bir virtual machine koymuşlardı browser'ın içine. Çok derme çatmaydı falan, daha yeni yeniydi. Sonradan Dart diye bir dil de bir yandan geliştiriyorlarmış. Böyle Google'da bir sürü proje oluyor. Birleşiyor, ayrılıyor falan böyle. Bunlardan ne olur gözüyle bakıp. Mesela Flutter şeyi bile bildiğim kadarıyla brand'i, markası bile böyle satın alınan şeylerin bir tanesinden şirketin bu Flutter diye bir şeyi varmış, trademark'ı varmış. Ha, bundan işte mobil uygulama geliştirme şey olur gibisinden. Yani çok büyük gelişme oldu. Çünkü ve de dil de çok şey kat etti. Yol kat etti. Dolambaçlı bir yol kat etti. Pivot yapa yapa. İlk başta browser'da çalışacak Java gibi bir dil olacaktı. Ondan sonra JavaScript'te compile olan bir dil oldu. Her browser'a bu VM'i kurduramayacağız diye. JavaScript'te compile olunca tabii onun getirdiği kısıtlamalar oldu. Daha sonra oradan tekrar döndü şeye, mobil cihazlara. Bu sefer tekrar şey gibi yani C++ gibi çalışan bir dil olmak durumunda oldu. Ama böyle gide gide bir sürü şey kattı kendisine. Yani JavaScript'te hala compile olabiliyor, oluyor. Zaten Flutter ve böyle çalışıyor. Ama işte mobilde çalışırken normal bir C++, normal oyun gibi compile oluyor. Bir oyunun çalıştığı gibi çalışıyor mobil cihazda. İşte geliştirme esnasında anlık hot reload yapabiliyorsun çalışan koda. Bu şeyleri geliştirdikleri için. Birden fazla compiler'ı var dilin bu nedenle. Daha sonra release ederken yapılan compiler işte inanılmaz küçültüyor, çok efficient bir hale getiriyor kodu. Böyle bir sürü inanılmaz bir tool set var. Yani birçok, sanmıyorum başka bir dilde bu kadar değişik şey olsun. Developer tool'ları inanılmaz. Hem Visual Studio Code hem IntelliJ için bir kütüphane şeklinde geliştirdikleri bir IDE altyapısı var. Onu Visual Studio Code ve IntelliJ kullanıyor. Ve de yani kod yazarken geçen bir arkadaşın şirketi var. Onlara Flutter anlatıyordum. Ya diyorlar sen kodun çoğunu bir şeye yazdırıyorsun zaten. IntelliJ'ye yazdırıyorsun. Sen yazmıyorsun. Biz bunu normalde yazıyoruz falan. Diyorum yani artık günümüzde böyle. Yani o yüzden hani çok keyifli oluyor. Hiç uğraşmıyorsun böyle uğraştırıcı şeylerle diyeyim.
Harika, süper. Ben şey hatırlıyorum, JavaScript'te compile olduğu dönemi hatırlıyorum. Hatta işte bunun bir JavaScript precompiler olarak CoffeeScript'e rakip olarak o zamanlar konuşuluyordu. O tarafı hatırlıyorum. Çünkü o dönemler benim de JavaScript'te böyle yeni yeni adım attığım dönemler. Yani daha doğrusu yeni yeni adım attığım demeyeyim ama JavaScript'le belki de işte mouse'u takip eden toplardan daha fazlasını yapmak mümkünmüşü öğrendiğim dönemler, öyle söyleyeyim. O yüzden o tarafı hatırlıyorum. Sonra ben de çok şaşırmıştım. Mobil uygulama nasıl ya? Dart browser'da çalışmıyor muydu? Bunun için tasarlanmamış mıydı gibi. Ben de o zaman şaşırmıştım. Güzel bir hikayesi var dilin. Buna da bu kadar yakından şahit olmak seni çok mutlu ediyordur diye düşünüyorum.
Evet, dediğim gibi Bitcoin gibi yani. O zamanlar bir blog bir şey yapsaydım böyle. <laughs> Kütüphane, anlatabiliyor muyum? <laughs>
Bugün çok kripto paradan çok bahsettik. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar.
Evet, değil yani. <laughs> Sadece benzeşiyor. <laughs>
Yok konuyla alakalı çünkü. <laughs> Evet, süper. Peki o zaman yavaş yavaş topluluk hikayesi kısmına geçelim programın. Google topluluklarıyla nasıl tanıştın? İzmir DevFest 2017'de, yok 2018'de beraber konuşma yaptık. Mesela o konuşmada nasıl kendini buldun bir anda? Biraz da bundan bahsedelim.
Evet. Evet, güzel. Ben DevFest konusunu hiç bilmiyordum açıkçası. DevFest nedir onu bilmiyordum. Ama işte Google'da staj yapmış birisiyim burada. İşte İzmir'de derste kullanıyorum Flutter'ı falan. Ondan sonra böyle kaşınıyorum tabii. Tam üniversitedeyiz hani falan ama hani bu şeyleri değerlendirip işte bu şirket kurma hevesi. Hani bir şeyler geliştirme, böyle sürekli işte faydalı bir şeyler yapma. İşte ne oldu? Bakıyorum böyle, acaba şirket mi kursak ya işte Flutter büyür mü falan filan. Bir şeyler yapabilir miyiz falan. Bizim kaliteli öğrenciler geliyor çünkü çok kafası çalışan. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir girişimler oldu birkaç tane denediğimiz. Ondan sonra öyle derken biraz daha böyle etrafa bakmaya başladım. Bir baktım işte Facebook'ta Google Developer Group falan, ha neymiş acaba? İşte konferans falan vermişler. İşte geçen sene bir şeyler olmuş. Sunum yapmak ister misiniz? Acaba başvursam kabul ederler mi bilmiyorum. İşte bakıyorum böyle hep böyle bir yerlerde, büyük yerlerde çalışan insanlar gelmiş falan. Böyle değişik ünvanları olan insanlar. Dedim hani Async Await seviyorum. İşte çok kişi de yani belki bilmiyor olabilir. Bir Florian Loisch diye bir arkadaşın sunumu vardı. Çok güzel ama biraz böyle ağır bir sunum. Orada böyle çok güzel noktalar vardı. Onlardan biraz esinlenip falan böyle bir dedim bir sunum hazırlasam. Yazdım arkadaşlara böyle böyle ben işte öğretim üyesiyim. Bu konularda geçmişim bu şekilde.
anlatabilirim Dart'ta asenkron programlama. Kabul ettiler sağ olsunlar. Ege Üniversitesi'ne gittim. İşte orada Barış'la falan tanıştık. Böyle bayağı kalabalık, güzel, sıcak bir ortamdı. İşte sunumu yaptım. Ondan sonra aynı yerde sen sunum yapmıştın galiba. Aynı oda şeyde konferans salonundaydık. Hatırlıyorum çok net. Ben de asistanla ilk kez o zaman tanışmıştım, Google Asistan'la. Sen de çok güzel anlattın orada. İşte o şekilde oldu yani. Orada işte insanlarla tanışma falan. İşte Barış Yesugey, o da İzmirli. Orada biraz muhabbet ettik. İşte o da şaşırdı. İşte Google'da staj yapmışsın, burada hocasın falan. İşte ne yapıyorsun? İşte bizim Expert diye bir programımız var, düşünür müsün? Baktım tabii olur, güzel falan. Etkilendim. Hani hoş bir şey. Başvurdum. Birkaç interview derken öyle kabul ettiler. Kendimi Dart Expert olarak buldum bir anda.
Güzel, süper hikaye. Bu arada şunu anlıyoruz buradan. Barış bana da aynı etkinlikte söylemişti. Böyle bir program var, düşünür müsün gibi. O etkinlik Barış için bayağı verimliymiş. <laughs> Burada
<laughs>
DevFest İzmir, Barış için o yıl çok iyi geçmiş. Buradan bunu anlıyoruz.
Evet, hatırlıyorum.
Bu videoyu tabii
Sen de konuşuyordun Barış da orada diyordu. Evet, öyle muhabbetler. Kesinlikle.
ben ama o zaman tabii şey dedim. Yani yok dedim ya ben hani mülakat var iki tane. Nasıl geçeceğim dedim. Benim mühendislik background'um yok. Hani hiç formal bir eğitim almamışım. Üstelik bir de ben tabii Google Developer grupları biliyorum. İşte Ankara'da zaten organizatörüm ve ondan önce de 5 yıl neredeyse bütün etkinliklerine katılmışım. O yüzden başka expertler de tanıyorum. İşte düşünüyorum yani ben Murat Yener ve Sait Tahsin Dane ile aynı unvanı alabilir miyim? Yani mantıklı gelmedi o an bana. Ben o gün olmaz dedim. Şey yaptım. Sonradan dahil oldum sürece. İlginçti. Ama Barış beni orada çeldi aslında.
Çok güzel.
O gün bana dedi ki ne kaybedersin dedi. Dedim ki doğru, ne kaybederim. <laughs> Çok güzel bir orada çelindim zaten.
Evet. Ya bu hayatta insan inisiyatif almak, inisiyatif aynı kelime galiba.
Harika.
Vay be, şu an fark ediyorum. <laughs> Ya inisiyatif alıp böyle şeyden de korkmayıp, rejection'dan, reddedilmekten, Luck Surface Area diye bir şey var. Bir Texting diye bir podcast vardı. Oradaki bir arkadaşın şeyiydi, bir adamın. İşte sen durduğun yerde durursan şansın, ne kadar şanslı olursan ol, hani başına bir şey gelmez. Ama bu şans yüzey alanını arttırırsan, mesela yağmur şemsiye açarsan içine su dolabilir falan. O mantıkla hani ne kadar luck surface area yaratırsan o kadar güzel şeyler olabiliyor hayatta demek ki.
Şu an not aldım. Biraz onun çıtırtısı gelmiş olabilir.
Luck, evet, luck surface area.
Böyle şeyleri severim. Böyle şeyleri severim. Hemen notumuzu aldık. Bu arada şeyle ilgili inisiyatif ve inisiyatifin aynı kelime olduğunu canlı yayında fark etmenle ilgili benim çok güzel bir anım var. Bir gün yabancı bir hukukla alakalı dizi izliyorum. Hatırlamıyorum. Muhtemelen ya Suits'tir ya Boston Legal'dır. İzlerken orada şu kelimeyi duydum işte Justice of the Peace diye. Aa dedim ne güzel, barış hakimi. Keşke bizde de böyle bir kelime olsa dedim. Ve sonra şu aydınlanma yaşadım. Sulh hukuk hakimi diye bir şey var. <laughs>
<laughs>
O an geldi o aydınlanma.
Değil mi? Çok güzel. Aynı şeyi yaşadım.
İnsanın başına geliyor. Peki o zaman şimdi yaklaşık 2 yıldır bilfiil topluluğun içerisindesin ve gerçekten ciddi anlamda hem ekip tanıdın hem etkinliğe katıldın. Başına gelen en garip ya da en komik olay neydi?
Evet. Ben Pakistan'a gittim. Bayağı değişik bir deneyim oldu benim için. DSC Pakistan açılıyordu. İşte Barış yazmıştı galiba gitmek isteyen var mı diye. Ben de 7 yıl Amerika'da yaşayıp Hint yemekleri bizim arkadaş grubunun favorisiydi. Giderdik öğle tatilinde tıka basa yiyip gidip yatıp televizyon izlerdik falan. Çok seviyorum Hint yemeğini gerçekten, o bol baharatlı. Yani onun bir etkisi illaki vardır ama böyle değişik bir ülke görmek falan tabii ki kesinlikle ve de işte orada bir DSC açılıyormuş, işte bizim bir katkımız olur mu, bir şeyler anlatabilir miyim falan gibisinden. Dedim ben gelirim. Birisi daha vardı İstanbul'dan giden. O da çok şey oldu böyle sıkışık bir şekilde. Cuma akşamı yola çıkabildim. İşte pazar, cumartesi öğleden sonra orada olabildim miydim? Öyle bir zor, böyle çok şey, hafta sonunu çok verimli geçirmedim orada yani bir günü kaldım. O çok değişik bir deneyimdi. En oradaki garip olan şey şuydu. Şimdi hani tam dünyada çeşitli havaalanlarına gittim. Hani Hong Kong'a gitmiştim var. Bir de akademisyen olunca gidip konferanslarda sunum da yapıyorsun. Değişik yerlere gittim. Tam her yerde bir standart var yani. Şimdi orada da hani beklentim tam havaalanına giderim. Bir ATM bulurum. Oradan işte yer para biriminden çekerim. Falan işte taksi bulurum giderim mantığıyla şey yaptım. Gittim havaalanı geziyorum. ATM yok. <laughs> Gez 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 soruyorum işte. Ondan sonra tarif ettiler falan. Döndüm dolaştım. Sana attığım fotoğraflardan birisi de o ATM'ler. Bayağı bir gezdim gezdim. O havaalanında iki tane küçük böyle özel private ATM. İşte oradan bir para çektim böyle sevinçle. Ondan sonra taksi arıyorum. Taksi yok. Yani soruyorum. Yukarı git diyorlar. Gidiyorum. Gittim böyle. Orada bir tane adam var. Böyle eski Suzuki küçük arabalar vardı orada. Oraya özel midir bilmiyorum. Asya herhalde. Hiç öyle küçük araba. Bu şey gibi sanki Recep İvedik'in arabası gibi ama birazcık daha büyüğü. Orada çok vardı ondan. Ondan sonra gittim, ha taksiyim dedi. Ama meğer şeymiş, gayri resmi taksiymiş böyle kendi çapında. Tam böyle bindim. Şuradan bir adam geldi. Bir baktım bir gözü yok böyle falan. Böyle tam korku filmi gibi. Zaten böyle kendimden çok emin değilim. Beni de bırakır mısın diye sordu Pakistanca. Tabii dedi, buyurun gel falan. Ondan sonra öyle değişik bir... Sonra işte meğer şey almıştım. Roaming almıştım telefon için yurt dışında kullanayım diye. Meğer Pakistan'da geçerliymiş. Belli 23 ülke falan diyordu. Hiç bakmamıştım Pakistan'da vardır herhalde diye. Yokmuş. Orada işte böyle Bir süre böyle telefonu kullanabildim. Sonra o da çalışmaz oldu. Adamda yok smartphone. Böyle orta çağ şeklinde hasbelkader ben şeyi bulabildim. Oradaki bağlantının telefon numarasını adama verdim. Konuşuyor, tarif ediyor, bulamıyor falan. Gidiyoruz, dolaşıyoruz böyle. Bayağı geç bir şekilde oraya ulaşmıştım. Ben derken böyle ya bu ne biçim iş, teknoloji yani bayağı geri geçmiş bir şey yaşıyoruz. Çağı yaşıyoruz derken meğer Uber varmış orada. <laughs> O konuda Türkiye'den ileriymiş. Niye dedi bana Uber çağırmadın? Ben ne bileyim Uber sizde var mı ki yani <laughs> ben Uber başladığında ben Türkiye'deydim ve Türkiye'de işte biliyorsun yani <laughs> macerasını. İşte o ilginç olmuştu mesela o gidişim oraya. Ondan sonrası gayet güzeldi böyle her şey iyiydi ama o bir yarım saat, bir saat çok ilginç bir vakitti benim için.
O ama başka bir ülkeye özellikle ilk kez indiğinde olan zaten bir kafa karışıklığı durumu var ya. Yani jet lag olsun olmasın hani indin, uçak teker yere değdi ve hani bambaşka bir yerdesin artık. Bir insan bir afallıyor. Biz onu daha doğrusu ben Rusya'da yaşadım. Caner'le beraber Nizhny Novgorod'a gittik. İndik, ben işte Caner'e sordum ne yapacağız inince falan dedim. Caner dedi ki ya onlar bizi karşılayacaklar falan dedi. Bizde roaming falan da yok tabii yani. Hani Caner dedi ki onlar da sim kart veriyorlardı. Hakikaten de ekibin böyle bir hazırlığı varmış. Sim kart veriyorlar, Rusya'da kullanabileceğin içinde belli bir işte kredi yüklüyorlar. İşte internete bağlanabiliyorsun falan. Bayağı aslında böyle bir hazırlıkları var ama tabii sim karta ulaşabilmen için ekibin gelip seni karşılaması lazım ve ekip gelmezse onlara ulaşmanın hiçbir yolu yok. Bunu hiç düşünmedik. İndi uçak, havaalanında kapı açıldı ve çıktık dışarı. Şey de yok yani hani sim kart yok. Havalimanındaki internete bağlanamıyoruz. Ekip yok. Yani şey varmış, Yandex taksi varmış ama onu da çağırmanın herhangi bir yolu yok elimizde. Öylece beklemiştik. Sonra normal ticari taksilerden biriyle onu da bayağı bekledik. Şeye kadar indik, merkeze kadar. Oradan sonra ekipten sim kartı alınca hayatımız normale döndü. İnternet o böyle artık oksijenle internetin <laughs> hemen hemen ihtiyaçlar anlamında yarıştığı bir çağa girmişiz. Onu anladım o gün yani.
Kesinlikle.
Çok insan çaresiz hissediyor kendini. Diyorsun ki nasıl yaşıyormuş ya, yani nasıl bir hayat <laughs> sürülüyormuş ondan önce. Bugün şeyi konuştuk Twitter'da, görmüşsündür belki. Çekimin hangi gün yapıldığını ele verdim bu arada.
<laughs>
TC kimlik numaralarının 2000'li yıllarda, 2000 yılında çıktığını ben işte mesela hani 2 gün önce öğrendim. Twitter'da da birkaç arkadaş bugün öğrenmişler. Bugün onu konuştuk. İnsan düşünemiyor nasıl yani TC kimlik olmadan nasıl işlem yapıyorlarmış falan diye. Şu an internette hayatımızda o noktaya geldi.
Evet. Ya işte bu yaş belli oluyor burada. Biraz konuşursam <laughs> olacak. Zaten söyledim.
Sonraki nesil internetsiz nasıl yaşıyorlarmış? İnternet hep yok muymuş ha? Gelecek muhtemelen.
Biz sayfa sayfa Google Maps printout alıp yola çıkardık yani.
<laughs> O da güzel, o da güzel.
Google Maps vardı. <laughs>
O iyiymiş. Peki süper, harika bir görüşmeydi. Yavaş yavaş bitireceğim. Peki izleyiciler sana başka nerelerden ulaşabilirler? Ya da Google faaliyetleri dışında başka neler yapıyorsun? Onları yönlendirebileceğin başka kanallar var mı?
Evet, bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Gazi Alankus at Twitter, pardon, Gazi Alankus benim Twitter handle'ım. gazialankus@gmail.com e-mail adresim. Oralardan ulaşabilirsiniz. Yaptığım şeyleri genelde Twitter'da paylaşıyorum. Benim bir de şirketim var. 3 tane çalışanımız var. Flutter uygulamaları geliştiriyoruz. Upwork'te bir hesabım var. Oradan işte çeşitli müşterilerimiz var. Bir kere beraber çalıştığımız insanlar sürekli yeni işler getiriyorlar. Evet, mobil uygulama geliştirmek isteyenler veya herhangi bir mobil uygulama fikrim var, bir bütçem var, işte bunu hayata geçirebilir miyiz? Veya bana danışmak isteyebilirsiniz. Yol göstermek konusunda da yardımcı olabilirim. Bu şekilde bir Gbot şirketimizin adı gbot.dev, gbot.dev. Oradan da bakabilirsiniz ama bana direkt de ulaşabilirsiniz. Mobil uygulama, Flutter ile mobil uygulama geliştirme ihtiyaçlarınıza yardımcı olmak isteriz. React Native'de çalışıyoruz ama çok sevmiyoruz. Zorunluluktan bir arkadaşımın projesi var, ona destek oluyorum. Ama ne zaman Flutter'a dönsem yaşasın oluyorum. O yüzden hani Flutter'la severek mobil uygulama geliştiriyoruz. Eğer size böyle bir ihtiyacınız varsa şirket olarak destek olabiliriz.
Peki, çok teşekkürler katıldığın için. Ben daha outro çekeceğim. Sizinle vedalaşma şansımız olacak. Ama eğer sen izleyicilere veda etmek istersen sözü sana bırakıyorum.
Evet, hepinize teşekkür ederim öncelikle Yüksel, bu imkanı bana verdiğin için. Biraz kendimden bahsettim, biraz seninle muhabbet etmiş olduk. Gerçekten özlüyor insan böyle uzakta kalınca, hiç görüşemeyince bu topluluktaki insanlarla. Herkese başarılar dilerim. Sevdiğiniz işin peşinden koşmaya devam edin. Kendinizi onunla ilgili bir yere konumlandırın. İnanın ki bir şeyler, bir tohumlar yeşerecektir. İnsan sevdiği şeyi yapınca hem o kolay geliyor hem işte güzel şeyler oluyor hayatta. Sevmediğiniz işte kalmayıp sevdiğiniz işe doğru, sevdiğiniz şeylerle uğraşmaya doğru, hobi olur, iş olur. Herkesi tavsiyelerde bulunmak istiyorum.
Harika bir tavsiye. Çok teşekkürler tekrar. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Topluluk hikayelerini dinlemekten keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla Expert Talks izlemek isterseniz geçen haftalarda yayınladığımız bölümlere göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.